Eşref yeni sezonda hapishaneden çıkabilecek mi? Hapishaneden firar mı edecek? Çiğdem komiserin gerçek yüzü ortaya çıkacak mı? Sezon finalinde Rüya Nimet'i silahıyla ateş etmişti. Polis Çiğdem Nimet'i öldürerek suçu Rüya'nın üstüne atar. Rüya'nın hapse girmesini istemeyen Eşref, Rüya'nın silahını eline alarak suçu üstlenir ve hapse girer. Peki Eşref Tek hapishaneden nasıl kurtulacak? Bilindiği üzere Nimet'in asıl katili aslında polis Çiğdem. Eşref ve Rüya suçsuz. Hatırlayalım. Sezon finalinde Serdar Amir polis görevlisini yanına çağırarak ondan yardım ister. Görevli Çiğdem'den şüphelendiği için onu takip eder ve Eşref'i cinayet üstünde yakalar. Serdar Amir'in masum olduğunu kanıtlamak için tek çaresi Eşref Tek'i içeriden çıkarmaktır. Serdar Amir adamına Çiğdem'in gerçek yüzünü anlatmış ve ondan yardım istemiştir. Nimet cinayetinin Eşref'in yapmadığı bellidir ve bu durum ortaya çıkacaktır. Cinayetin işlendiği evde gizli bir kamera kaydı ortaya çıkarak Eşref'in masum olduğu ortaya çıkabilir. Ya da Serdar Amir'in dışarıdaki adamı cinayeti aydınlatan bir delil bularak Çiğdem'in gerçek yüzünü ortaya çıkarır. Eşref'in masumluğu kanıtlanacak ve hapishaneden kurtulacaktır. Serdar Amir içeriden çıkacak, Çiğdem polislikten atılarak firar olacaktır. Zaten kötü tarafta olan polis Çiğdem Kadir'in tarafına geçecektir. Yeni sezonda Eşref Tek içeriden çıkmış ve intikam yeminleri etmiştir. Fakat Kadir eskisi gibi değildir. Artık çok daha güçlü ve kudretlidir. Eşref Tek en büyük düşmanı Kadir ile büyük bir savaşa girecektir. Sizce Eşref Tek hapishaneden nasıl çıkacak? Hapishaneden firar mı eder yoksa masumluğu kanıtlanır mı? Tahminlerinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Yeni tahminler için videoyu beğenerek kanalıma abone olabilirsiniz.